Hayırdır, ne yapıyorsun?
<laughs> Vallahi ne yapıyorum biliyor musun? Yapılacaklar listesi çıkarıyorum. To do list.
Ben hiç yapmadım. Ne işe yarıyor, nasıl yapılır hiç bilmiyorum.
Vallahi ben de ilk defa yapıyorum açıkçası. Son zamanlarda o kadar yoğunlaştık ki oraya koştur buraya koştur. Yani hiçbir şey yapmaya vakit bulamıyorum ben. Yani bir zamanı planlayayım dedim, denemek lazım. Belki işe yarar.
Aynen öyle. Son zamanlarda yoğunluktan doğru düzgün kitap bile okuyamıyoruz. Elimdeki kitap kaç gün oldu bitireceğim. Sana ben bir kitap verdim. Neredeyse bir ay oldu. Bitirdim mi?
Hala elimde sürünüyor, sorma. Yani kapağını bile kaldıramıyorum. İşin kötü tarafı insan elinde bir kitap uzun süre kaldığı zaman sıkılmaya başlıyor. Yani okumadan soğuyor insan.
Böyle zamanlarda bu yoğunlukta rahat okuyabileceğin kısa kitaplar seçeceksin.
Doğru, haklısın valla. Siz de böyle diyaloglar yaşıyor musunuz?
Bugün başlayıp bugün bitirebileceğiniz kitaplara ne dersiniz?
Günlük hayatta oradan oraya koşturup duruyoruz ve hepimizin ortak sorunu zamanın yetmemesi. İşe, güce ve yapılacaklara o kadar kaptırmışız ki kendimize vakit ayıramıyoruz. Aslında bizi mutlu eden şeylere zaman ayırmayı bir türlü beceremiyoruz.
Gün içerisinde kitap okumaya ne kadar vakit ayırabiliyoruz? Ya da okuduğumuz kitaba kendimizi verebiliyor muyuz? Raflarda gördüğümüz kalın kitaplar gözümüzü korkutuyor mu?
Tuğla gibi kitapları okumaya zamanımız yoksa, zamanımızı kitabımıza uyduramıyorsak o halde kitabımızı zamanımıza uyduralım.
Ve dedik ki kısa ama etkileyici kitaplardan oluşan bir liste hazırlayalım. Benim anlatacağım ilk kitap Mihail Bulgakov'un Morfin adlı kitabı. Bulgakov'u daha çok Ustayla Margarita adlı kitabından biliyoruz. O da çok iyi bir eser. Ama bunun gibi bugün başlayıp bugün bitireceğiniz bir kitap değil o. Bu incecik. Ben de başına oturduğum gibi bitirmiştim. Yani zaten bakıyorum şuradan 50 sayfa kadar bir hikayesi sürüklüyor sizi.
Evet.
Hikayesi 50 sayfalık. Ama ağır. Şöyle ki Doktor Baumgart isimli bir arkadaşımız görev yeri değiştirilir. Eskiden bir taşrada doktorluk yapıyordur. Oraya bir arkadaşına devreder. Okuldan, üniversiteden ya da meslek hayatından. Arkadaşına devrettikten sonra bir süre sonra arkadaşının günlüğü kendisine ulaştırılır. Ve ne kadar kötüdür ki arkadaşının hayatını kaybettiğini öğrenir.
Aa, hüzünlü.
Öğrenmemizin garip tarafı şu. Arkadaşı ne kadar tehlikeli olduğunu bildiği morfin yüzünden ölmüştür. Bir morfin bağımlısına döner. Aşama aşama bu bağımlılığı izleriz, okuruz. Arkadaşının günlüğünü okumakla geçer bütün kitap, zaten 50 sayfa. Bu anlamda benim hoşuma gitmesinin sebebi çarpıcı gelmişti bana. Hani morfin hakikaten filmlerde duyarız, bazı kitaplarda arka planda yer alır ama direkt hikayenin odağına dönüşüp de bu kadar tehlikeli bir hale geldiğini ben ilk defa deneyimledim. O anlamda böyle çok sürükleyici bir kitap değil ama önemli gelen bir kitap. İster istemez insan o şekilde hissediyor. Ben de tek solukta okumuştum. Eğer okumadıysan Sen de kesin oku.
Okumadım. Hatta bana geçmişte böyle bir hikaye denemem olmuştu. Bir günlük, kaybolan bir günlüğün peşine düşen bir karakter hakkında. Keşke onu tamamlasaydım dedim. Onu bana hatırlattı.
Tamamla.
Yazmak senin işin bu arada <laughs> biliyorsun.
Yok yok, tamamla. Güzel fikirmiş.
Ama merak ettim. Bunu da okumak faydalı olabilir belki.
Ha.
Onu hatırlattı çünkü bana.
Kitaplıkta duruyor.
Benim anlatacağım ilk kitap Pastoral Senfoni, Andre Gide isimli yazardan. Bugün başlasanız bugün biter incelikte.
Aynen öyle.
Anlatımı sade, kolay okunabilen bir kitap. Pek çoğunuzun tanıdığı bir kitap belki de. Sorulan bir kitap. Hikayemiz şu, kör bir, görme engelli bir kız çocuğumuz var. Ve onun yaşadığı yerde bir papaz var. Kızımız aynı zamanda görme engelli olmasının yanı sıra bir de yetim. Ailesi yok. Sadece bir teyzesi var. O da işitme engelli bir kadın olduğu için hem görmüyor hem de duyusal olarak bir şey de almadığı için konuşmayı da bilmiyor. Ve papazımız da bu kızımızı himaye altına alıyor. Onun eğitmeye çalışıyor. Ona insanlarla ilişki kurmayı öğretiyor. İlk başta onunla ilişki kurmaya çalışıyor tabii. Çünkü hem görmüyor hem de konuşmayı bilmiyor. Dolayısıyla ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz bu işi yapmanın. İlk başlarda hep dini öğeler ağır basıyor hikayede. Dini bir okuma olacakmış gibi hissediyorsunuz. Öyle de belki hep iyilik yapmak, yardımseverlik gibi şeyler aşılıyor. Ama belli bir yerden sonra kızımızla papazın arasındaki ilişki değişebiliyor. Farklı boyutlara gelebiliyor. Bunu açık olarak tabii vermiyor kitap ama böyle bir şey beni bazı açılardan o yüzden rahatsız etmişti. İyi mi bir şey okudum, kötü bir şey, başarısız bir şey mi okudum, arada kalmıştım. O nedenle sizin okuyup karar vermeniz gereken bir şey aslında.
Kesinlikle.
Ama tabii tavsiye etmeye değer bir kitap olarak gördüğüm için buraya taşıdım.
Ağzına sağlık. Ben henüz okumadım. Bir gün okurum herhalde.
Çok da duyduğumuz bir isim olduğu için zaten Andre Gide Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar aynı zamanda.
Kesinlikle.
Ben de tanımak adına hepimizin yaptığı gibi ince <laughs> bir romanını, bir öyküsünü alıp okumak istedim.
Daha mantıklı oluyor.
Ama kararsız kaldım. Çok zaman oldu aslında okuyalı da bazı yerleri kaçırmış olabilirim. Yorumu olan varsa mutlaka bize iletsin.
Kesinlikle. Benim bir sonraki kitabımda Kısa Bir Cehennem Ziyareti, Steven Lee Peck galiba böyle okunuyor.
Yine ismi korkunç ama <laughs> belki.
Evet, kitabın ismi korkunç ama çok ironik. Kara Çınar, Çınar Yayınlarından çıkmış bir hikaye. Adamımız Soren Johansson ölür, hayatını kaybeder ve kendisini cehennemde bulur. Ama bu cehennem hiçbir cehennem tasvirine uymaz. Gittiği yerde kendisini bekleyen o zebani de o üç büyük dinin zebanilerinden birisi değildir. Orası sürpriz kalsın. Hani inanın okuyunca çok şaşıracağınız bir nokta var orada. Adam bu cehenneme gönderilir ama ne ateşlerde yanar ne de başka bir felaket gelir başına. Başına gelen şudur. Kendi hayatının yazılı olduğu kitabı bulması gereken bir kütüphaneye gönderilir. Bir kitaplığa gönderilir.
Acaba herkesin kendi hayatının yazılı olduğu bir kitap mı var oraya gittiğinde?
Varmış demek ki. Bu Borges'in Babil kitaplığı düşüncesinden yola çıkıyoruz zaten. Yazılabilecek her kitabın yer aldığı bir kütüphane, bir kitaplık, Babil kitaplığı düşüncesi. Adamımız buraya gider. Onun gibi başka insanlar da vardır orada. Herkes kendi hayatını arar. Ama o iş bu kadar kolay değil. Çok küçük bir anekdot vereceğim kitapla ilgili. Standart bir klavyedeki olası karakter sayısı 95 kabul edildiğinde Mümkün olan kitap sayısı da 95 üzeri 1 milyar 312 milyon olarak hesaplanabilir. Hadi gelin de bulun. Zaten kitap bu yüzden çok ilginç bir hale geliyor.
Yerinde. Çok acayipmiş.
Adamımız arıyor, arıyor, arıyor yani sadece arıyor.
Değişik bir tasvir. Yani bu konuyla alakalı ne kadar çok ilgileniyoruz bu konuyla, değil mi? Öbür dünya nasıl olacak, cehennem nasıl, cennet nasıl?
Kesinlikle.
Herkes kendi cehennemini, cennetini tasvir ediyor ama gidip de dönüp söyleyen, anlatan yok <laughs> tabii ki.
Herkes gidiyor. Bir söylesenize.
Yani enteresan bir konu. Gerçekten çok kurcalanıyor, değişikmiş.
Çok ilginç bir kitaptı. Ben bunu ilerleyen günlerde bir kere daha okurum. Hani eğer tatmayan varsa kesin gelsin bu tarafa.
Güzelmiş. Benim bahsedeceğim bir diğer kitap hg. Wells imzalı Ağrı Dağı Yolcusu Kalmasın, İthaki Yayınlarından. Görmüş olabileceğiniz bir kitap son zamanlarda. Gerçi bir sene civarında oldu sanıyorum çıkalı ama Wells'in 74 yaşında kaleme aldığı, yazdığı son ütopik metni denilen bir kitap aslında.
Aşağı yukarı oldu.
Ama şu incelikte olmasına rağmen hani bugün başlasanız bugün biter kitabı tabii ki ama ağır bir kitap aslında. Çok da hafif böyle sular seller gibi okunan bir kitap değil. Üzerine çok düşündüren bir kitap. Çünkü H.G. Wells'in de birazcık kendini sorguladığı, iç hesaplaşmasını yaptığı ve pek çok konuda kendi fikirlerini de yazdığı bir eser. İnsanlık tarihine şimdiye kadar mal olmuş bütün o düşünce sistemleri, yani sosyalizm, Marksizm, Darwinizm arkasında da yazıyor zaten kitabın. O konular hakkındaki fikirlerini de aslında okuyorsunuz. Dolayısıyla hepsiyle alakalı sizi düşündürüyor. Konusunda Tanrı, aslında konusu şöyle: Tanrı yeryüzüne yeni bir tufan göndermeye karar veriyor. Bunun için de yeni bir Nuh bulması lazım. Bunun için de aslında çok fazla gönülsüz olan Nuh Lambok'u seçiyor. Onun hikayesini zaten kitapta okursunuz ama dediğim gibi kitap okuduktan sonra okuması kolay, bitiriyorsunuz. Okuduktan sonra aklınızda uzun bir süre daha kalmaya devam ediyor. Üzerine düşünmeye devam ediyorsunuz. Aslında Ütopya deniyor ama sen okumadın, okusaydın sana mutlaka sorardım.
Okumadım.
Ütopya, distopya bu konularda çünkü prof sensin.
Evet.
<laughs> Sana sorardım.
Estağfurullah.
Ütopya deniyor ama yani bu bahsettiğim insanlık tarihine mal olmuş pek çok konudan bahsediyor ve dünyanın şu durumuna da aslında eleştirel bir bakış açısı sunuyor. Ve karamsar da bir durum olduğu için hani distopya da belki denebilir. Bir gün okursan benimle paylaşırsın fikirlerini <laughs> diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben de bir gün başlayayım, bir gün okuyayım da üzerine konuşalım.
<laughs> Bir gün başla bir günde bitir de okuyalım.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey var tabii, benim her zamanki sıkıntım. Burada da kitap herhangi bir sona bağlanmıyor. Bir sonu yok kitabın. Yani pat diye bitiyor aslında.
Kötü haber.
O yüzden ben böyle birazcık yüzüm düşmüştü <laughs> bitirdiğim zaman ama H.G. Wells'i zaten sevdiğimiz için her zaman güzel hatırlayabileceğim bir kitap, size de tavsiye ediyorum.
Benim şimdi anlatacağım kitap Edward Leve imzalı İntihar. Böyle yeşil kapaklı bir kitap.
Gene çok şey
Yine günlük gülistanlık bende mevzular.
denk gelmiş yani, bilmiyorum.
Sebebi o kadar çok kitap anlattı ki 4 ayda. Artık böyle
Aslında çok fazla bu tarzda bugün oku, bugün başla bugün bit kitabını çok fazla tavsiye ettik. Bunlar herhalde kıyıda köşede kalanlar olmuş.
evet ya, Ve az okunan oldukları için de biraz buraya taşımaya çalışırken kusuruma bakmayın.
Evet. Bayağı karamsar olmuş. Ben bir sonraki kitabı merak ediyorum şu an.
Göreceğiz. Şimdi hikayemiz ikinci tekil şahıs ağzıyla anlatılıyor. İntihar etmiş bir arkadaşının hayatını anlatan bir yazarımız var ortada. Arkadaşı gerçekten intihar etti mi? Bir hayal ürünü mü, bunu bilmiyoruz. Aşama aşama intihara gidene kadar ki hikayeyi anlatır bize yazarımız. İntihar ettikten sonra eşinin ne duruma düştüğü, atıyorum nasıl intiharı planladığı, cenazesi, sosyal hayattaki konumu, arkadaşlığıyla ilişkisi, tek tek bu noktalara değinir. O kadar yoğun ve sizi içine alan bir anlatısı var ki kitabın. O intihar fikrinin bu kadar başarılı yazılmış olması çok ilginç gelecek söyleyeceğim şey ama hoşunuza gidebilir. Burada çeviriye de çok teşekkür etmek lazım. Orçun Türkay çevirisi var ortada. Ben çok beğenerek okudum. Çok ilginç bir anekdot daha. Kitabı tamamlayıp yayıncısına teslim ettikten sonra Edward Lewe 10 gün sonra intihar eder.
Oo, ben şu an çöktüm gerçekten.
Böyle de evet garip bir kitap. Biraz sert bir metin. Gerçekten farklı bir şey okumak isteyen varsa tercih etsin.
Benim sıradaki kitabım Eric F. imzalı Nagazaki isimli bu kitap. Gene bugün başlasanız bugün biter incelikte bir kitap. Shimura isimli bir karakterimiz var. Gayet sıradan, sakin, düzenli bir hayatı olan bir karakter, bir adam. Bir gün evine her zamankinden erken geliyor ve bazı gariplikler fark ediyor. O günden sonra da zaten garip olaylar birbirini izliyor. Evinde eşyaların yerleri değişmeye başlıyor. Bazı şeyler ortadan kaybolmaya başlıyor. Yiyecekler azalmaya başlıyor. Ve Shimura acaba diyor benim hayal gücüm mü bu, sanrılarım mı, yoksa işte hayalet mi var evde?
Kim?
Neler oluyor, neler bitiyor karar veremiyor ve en sonunda bir kamera koyarak ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Evine bir gizli kamera koyuyor ve sonuç olarak evinde bir kadının gizlendiğini, saklandığını öğreniyor, <laughs> yaşadığını öğreniyor.
Hayda.
Ama işte ondan sonra ne oluyor, bu kadın neden orada, niye orada yaşıyor, hikaye nereye gidiyor onlardan bahsetmiyoruz. Sadece şunu söyleyeceğim, bu incelikte olmasına rağmen Fransız Akademisi Büyük Roman Ödülünü kazanmış bir kitap.
Aynen öyle.
Dolayısıyla okuduğunuzda pişman olmayacağınız bir kitap.
Kesinlikle.
Mutlaka ne okuyabilirim, keyifli olur, çabuk da biter, beni çok, çok yormaz diyorsanız işte onlardan bir tanesi de bu.
Aynen öyle. Benim anlattıklarıma <laughs> nazaran normal bir kitapmış.
Evet, bugün <laughs> Zülfikar'ın vallahi bilmiyorum çok depresif kitaplar seçmiş, denk gelmiş öyle.
Maşallahım var. Denk geldi ya.
İnşallah bir dahakine daha iç açıcı kitaplar istiyoruz senden.
Kesinlikle. Evet, benim şimdiki kitabımın ismi Babamı Kim Öldürdü? Bu sefer ortada ölen kimse yok.
Ama Allah'tan ismi geçiyor mu?
Yok, ismine geçiyor olabilir. Bu yeni bir kitap. Burada anlattığımız kitaplar arasında en yeni olan bu.
Evet.
Geçen sene Aralık ayında çıkmıştı.
Hatta benim kitaplığımda da var o.
Aynen öyle. Çok severek okuduk. Ben neden sevdim? Az çok anlatayım. Bir takım hesaplaşmaları bitirmiş ya da bitirdiğini düşünen bir yazarımız babasını ziyarete gider. Küçük bir kasabada, kentte yaşayan babasını ziyarete gider ve karşısında hani kendisinin de o şekilde olmasını isteyen adamı bulur ama o adam artık çalışmaktan ve geleneksel erkek, geleneksel ev erkeği, ev adamı Ev erkeği, ev adamı. Böyle terimler var mı bilmiyorum ama aile babası nasıl olması gerekirse evet.
Ev adamı. Olabilir, niye olmasın?
Okulu bırakıp fabrikada çalışması söylenen, futbol takip eden ya da o sert erkek imajının artık belli bir yaşa geldikten sonra elden ayaktan düştüğü bir yıkılmış bir insanla karşılaşır. Babasıyla da hesaplaşmasıdır aslında yazarımızın. Bu yönüyle etrafımızdaki birçok insanla benzerlik gösteriyor hikaye. Aşama aşama çocukluğundan şimdiki zamana kadar olan babasıyla ilgili anılarını ortaya çıkartıp bunlarda nasıl diyaloglar yaşandı, neler hissetti, babasına karşı duyduğu öfke mi var, yoksa babasını seviyor mu, buna karar veremiyor mu? Bunları okuyoruz. Ben bu kitabı neden bu videoya taşımak istedim? Hakikaten bir kere de alıp okuduğumuzda birçoğumuzun başına gelen şeyleri burada da deneyimliyorsunuz. Çok farklı bir dili var. Anlatısı çok samimi. Edouard Louis yazarımız ismi de bu. Fransa'da en çok gelecek vaat eden ya da en sevilen yazarlardan biri olmuş durumda. Hatta bu pandemi döneminde izleyebileceğiniz bir oyunu da yapıldı. Evinizden online izleyebiliyorsunuz.
Evet, onu biz de izlemeyi düşündük.
Bir ara bilet alacaktık, o iş kaldı ama bunu yapacağız. Çok iyi bir hikaye. Oyunu da umarım o kadar zevkli de olacaktır. Ben öyle düşünüyorum.
Yani dolayısıyla ismi sizi yanıltmasın. Çünkü bazen bu kapaklar, isimler insanları gerçekten yanıltıyor.
Ya.
İçindeki hikayeler çok farklı olabiliyor. Şans vermek lazım.
Kesinlikle.
Ona örnek gösteriyor <laughs> zaten Zülfikar bugün seçtiği kitaplarla.
Çok başarılı bir kitap. Evet, bu sonucu. Diğer kitapları da severek okudum ama bu farklı bir yer edindi bende.
Benim bahsedeceğim son kitap hiç aslında sürpriz olmayacak, şu an kaldırınca göreceksiniz. Jose Saramago, Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Şu arkadaki kitaplığımdan seçtim sizler için.
Sarı kitaplık.
Bugün başlasanız yani bir saat önce başlayın, bir saat sonra bitirin.
Aynen.
Ve gayet de mutlu olun diyorum. Hikaye tipik bir Saramago hikayesi. İsimsiz bir yer, isimsiz karakterler. Karakterlerimize gene isim yok. Bir adam ve bir kadın var.
Şaşırtmıyor.
Tabii ki anlatımı nokta ve virgül harici işaret hiçbir şekilde dil bilgisi kurallarını kullanmadan, noktalama işaretleri kullanmadan diyeyim.
Gerek yok.
Bir erkek karakterimiz var dedik. Kralın yanına gider ve ondan bir tekne ister bir gün. O da der ki tekneyi ne yapacaksın? Bilinmeyen adayı bulacağım der. Adı üstünde bilinmiyor bu ada. Neyi bulmayı planlıyorsun? Ama adam bulacağım der ve tekneyi alır. Bir yolculuğa çıkar. Daha sonra yanına bir kadın karakter de eklenir. Onu da söylemeyeceğim. Nasıl, nereden tanışıyorlar, nasıl ekleniyor, hikaye dahil oluyor. Spoiler çünkü çok veriyormuşum <laughs> anlatırken artık vermek istemiyorum.
Yok. Yok canım. Olur mu öyle şey?
Ve beraber bir yolculuğa çıkarlar. Aslında basit gibi gözüküyor ama Saramago hikayelerinin bir özelliği vardır. Biliyorsunuz mutlaka ki derinde, alt metninde bir size vermek istediği bir şey olur. Burada da öyle. Yine isimsiz olduğu için yer ismi yok, insan ismi yok. Kendinizi dahil edebiliyorsunuz. Bu da ismi bir adanın hikayesi gibi çağrıştırıyor.
Kesinlikle.
Adadan bahsedilecek gibi ama aslında öyle değil. O adaya doğru yolculuğa çıkan adamla kadının kendi iç hesaplaşmaları, kendilerini değerlendirmeleri, kendi hayatlarına bakışları, belki kendi hayatlarından kaçışları yine bir sorgulama içeriyor bütün kitaplarında olduğu gibi. Ama bir saatte okursunuz ve gerçekten de mutlu olursunuz okuduğunuz zaman.
Aynen ya. Yüzünüzde evet güzel bir gülümseme bırakabilecek kitaplardan biri.
O yüzden en sona ben bu kitabı koymak istedim. Çünkü <laughs> bayağı bu tarafta bayağı karamsar işler oldu bugün.
Güzel bir kapanış oldu.
Evet ya.
Ama dediğimiz gibi şimdiye kadar çok fazla bu tarzda kitaptan bahsettik.
Aynen.
Hatta buraya tekrar koymak, çıkarmak istediğimiz bir sürü kitap oldu ama artık çok tekrara düşmemek açısından biraz kıyıda köşede kalmışları toparladık.
Bu zamana kadar 4 ay oldu, az önce söylemiştim. Kaç tane kitap geçti elimizden. Arada bu tarz kitaplar çok geçti.
Çok fazla bazılarını buraya da dahil etmek istedik ama dedik ki 4 defa anlatmış olacağız artık.
Yani tekrara düşmek hiç iyi değil.
Çünkü ilk başlarda hani böyle bir konu seçip bugün başlasanız bugün biter kitaplar hakkında bir video hazırlayayım diye fikrimiz yoktu ama seninle o söz çok özdeşleşince
Bir motto oldu artık bizim için. Hatta onu bir şey yaptık. Çerçeveleteceğim yakında, çakacağım bir yere.
kesinlikle. Dolayısıyla hani çoğu kitabı zaten anlatmışız. Kıyıda köşede kalmışları seçtik. Sonra da onları kıyıda köşede bırakmışız. Yani bırakmayalım dedik.
Ya evet, az okunanlar daha ziyade bugün burada oldu. Bunu da yapmaya biraz da çalıştık çünkü çok fazla karşınıza aynı kitap çıkacaktır böyle bir sorgu yapsanız.
Hı hı.
Ve Tarçın'a da merhaba diyeyim.
<laughs> Tarçın geldi bu arada.
Onun için biz farklı bir şeyler olsun istedik.
Tarçın merhaba.
Merhaba, evet Tarçın miyav dedi. Size merhaba diyor. Kuyruğu bana denk geldi.
O zaman Tarçın'la kapatıyoruz bugünü.
Kendinize dikkat edin.
Kitapla kalın ve kediyle kalın.
Hoşça kalın.